İş yerinde hem trendi hem profesyonel mi görünmek istiyorsun? Gel yaklaş. Şimdi biliyoruz hani böyle moda trendleri falan anlatıyorum anlatıyorum vesaire. Ama ben de bir beyaz yakalı olarak iş yerinde trendleri nasıl yakalayabiliriz? Hani trend giyimle iş yerine nasıl gidebiliriz? Size çok kısa bunu anlatmak istiyorum. Bu video için direkt olarak söyleyeyim, bu video beyaz yakalar için. Özellikle benim gibi mühendis, yazılımcı vesaire beyaz yakalar için. Geçen sene hatırlayanlarınız vardır. Böyle jogger tipi dedikleri pantolonlar çok trendti. Ve ben bunu bütün bir yaz giydim. Sadece bunlardan giydim. Çünkü hem trendti hem inanılmaz rahattı. Bu güzel bir şey. Ben bunu giyeyim dedim. Şimdi tabii bana büyük geliyor. Bir de geçen sene ben çok kiloluydum vesaire. Hep anlatmıştım bunu. Kilolu olduğum için de bu bana daha rahat geliyordu aslında. Şimdi mesela bu sene pileli pantolonlar, pileli kumaş pantolonlar çok modaydı ki bunu sadece hani böyle mühendis beyaz yakalar falan filan değil. Bayağı neredeyse bütün beyaz yakalarda bu sene bunu gördüm ben bu yaz. Çünkü hem rahatlar hem çoğunlukla keten, şu an hani yazlık olduğu için keten kumaştan yapılıyor. Resmi bir görünümü var. Şık demesi, şık olmasa bir tarafa resmi de bir görünümü var. Ve kombinlenmeleri aşırı rahat. Yani öyle profesyonel hayatta trendleri yakalayabilir miyim sorusunun cevabı aslında yakalaması çok daha kolay. Hani bu konuda çok samimi söyleyebilirim. Trendleri yakalamak için hani böyle nasıl diyeyim, iş yerinde yakalayabilir miyim falan filan böyle hı falan. İş yerinde çok daha rahat yakalarsınız. Hani böyle tek düze değil ama en azından dress kodu olan bir iş yerinde çalışıyorsanız çok samimi bir şekilde söylüyorum, yakalamanız çok rahat. Sizin bu konu hakkındaki görüşleriniz neler? Yorumlarda belirtmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca takip etmeyi, bu videoyu beğenmeyi, ihtiyacı olanlarla da paylaşmayı unutmayın. Sevgiler.